Kocaelispor yarın evinde oynayacağı Şanlıurfaspor maçı hazırlıklarını tamamlayarak Burunga tesislerinde kampa girdi. Kocaelispor'un başarılı futbolcusu AARON APPİNDANGOYE antrenman öncesinde antrenmanı takip eden basın mensuplarına açıklamalarda bulundu.
This season I play for, for, for Kocaeli, and it's really different, you know. This, uh, this league is a little bit more hard, I think, than the Super League because we have more contact, we, we run a lot. Um, Super League, it's mostly tactical.
Aslında kıyaslama yapmak biraz zor. Çünkü Süper Lig'de iş biraz daha taktiksel. Ama bu ligde de oynadım öncesinde. Yani iki yıl Ümraniye'deyken ve şu anda da e, P T T'de oynuyorum Kocaelispor'la be- beraber. Ve yani bu ligin daha fazla fizikalite gerektirdiğini, daha fazla birebirlerin, fiziksel kontağın olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki daha fazla da koşmamız gerekiyor bu sebepten dolayı. Yani bunu söyleyebilirim. Daha zor olduğunu da söyleyebilirim.
But unfortunately, uh, it was, you know, on the pitch, it's fast and, uh, you don't have so many time to think. And it was just like this, and I was just, uh, unlucky.
Yani tabii <clears throat> şunu söyleyebilirim. Karttan sonra çok üzüldüm ve takım arkadaşlarımı yalnız bıraktığım için, yani on bir on bıraktığım için aslında kendime de kızdım açıkçası. Ama ben tabii ki profesyonel bir oyuncuyum ve, e, maçtan sonra görüntüleri izledim. Yani orada tabii ki maçta çok ani gelişiyor bazı şeyler, çok hızlı ilerliyor maçın içerisinde. Ama biraz daha fazla koşabilirdim diye düşündüm. Ama tabii yani maçtan sonra dediğim gibi ben profesyonel bir oyuncuyum ve yine çalışmalarıma devam ettim. Ama çok talihsiz bir olay olduğunu söyleyebilirim.
You know, uh, the league is still long. Uh, we have, uh, so many games. So we need to be focused on each game, step by step. We are second now. Of course, we want to be first. And we just want to go step by step, day, uh, game, game by day, uh, game by game, and we will see. But of course, our target is to be champion, and we will give, uh, all to be champion.
A- Aslında bana sorarsanız, e, yüzde yüz derim çünkü ben şampiyon olmak istiyorum ve buna uygun bir takımımız da var ama tabii lig daha çok uzun, önümüzde çok fazla maç var ve yani ben maç maç ilerlememiz gerektiğini düşünüyorum ve yani bunu yapabilecek takımımız olacağını da başa-, e, başarabilecek takımı olduğunu düşünüyorum.
Şanlıurfa maçı pazartesi önemli bir maç.
So about Şanlıurfa match, it's an important game.
Ee, bu maçla ilgili neler düşünüyor?
What do you think about this game?
Ee, nasıl bir maç bekliyor bizi?
What kind of game we have ahead of us?
I think, uh, It will be good game, and you know, after two, two games that we, we, we have lost, we won against Çorum, so we want to make a good series. So this game, it's very important for us because we play at home, and of course we want to, to win this game, and we will give uh, all to win this game.
As- Aslında iyi bir maç olacağını düşünüyorum. Çünkü arka arkaya iki kere kaybettikten sonra Çorum'a karşı kazandık ve yeni bir seri başlatmak istiyoruz. Evimizde oynuyoruz ve bu maçı o yüzden kazanmak istiyoruz.